Ve biz koşacağız, koşacağız, koşacağız ve biz koşacağız, koşacağız, koşacağız. O diyor ki: "Oh, tatlı kız, biliyorsun biz hafız olacağız, ben kralım, sen kraliçe. Ve biz cennette tökezleyeceğiz. Biliyorum cennete gitmek istiyorsun ama bugün namaz kılmalısın." Ve ben kilimin üstünde oturuyorum, bir süredir, düşüncelerimde boğuluyorum, sesler. Fakat bir genç mümin gibi hissediyor musun? Biliyorsun ikimiz sadece genç müminleriz. Ve biz altımızdaki insanlarla koşarak sırat köprüsünden geçeceğiz. Ve onlar koşuyorlar, koşuyorlar, koşuyorlar. Fakat bir genç mümin gibi hissediyor musun? Biliyorsun ikimiz sadece genç müminleriz. Ve biz altımızdaki insanlarla koşarak sırat köprüsünden geçeceğiz. Ve onlar koşuyorlar, koşuyorlar, koşuyorlar. Ve biz koşacağız, koşacağız, koşacağız ve biz koşacağız, koşacağız, koşacağız. O diyor ki: "Oh, tatlı kız, benim keskin kenarıma yakalanma, ben her şeyin kralıyım ve o, dinim benim silahım, öldükten sonraki boşlukta bir ışık var. Ve eğer cehenneme gitmek istiyorsan bu gece benimle zina yapmalısın." Ve ben kilimin üstünde oturuyorum, bir süredir, düşüncelerimde boğuluyorum, sesler. Fakat bir genç mümin gibi hissediyor musun? Biliyorsun ikimiz sadece genç müminleriz. Ve biz altımızdaki insanlarla koşarak sırat köprüsünden geçeceğiz. Ve onlar koşuyorlar, koşuyorlar. Fakat bir genç mümin gibi hissediyor musun? Biliyorsun ikimiz sadece genç müminleriz. Ve biz altımızdaki insanlarla koşarak sırat köprüsünden geçeceğiz. Ve onlar koşuyorlar, koşuyorlar, koşuyorlar. Ve biz koşacağız, koşacağız, koşacağız. Ve biz koşacağız, koşacağız, koşacağız ve biz koşacağız, koşacağız, koşacağız.